Çerkezköy'de dere suları kimi zaman böyle kırmızı, kimi zaman siyah, kimi zaman da mavi akıyor. Burada dere sularının rengi fabrikaların bıraktığı atıkların ya da kullandığı boyanın rengine göre şekil alıyor.
4-5 seneden beri burada olduğum için her zaman böyle aktığını biliyorum.
Bölgede bulunan 250 aşkın fabrika günde yaklaşık 80 bin ton atığı hiçbir arıtmaya tabi tutmadan gelişigüzel çevreye bırakıyor.
Fabrikaların bütün atıklarını buraya bağladılar. Boya sularını. Derenin rengi değişti. Bir boya kokusu sabahleyin asit gibi çok acı şekilde kokuyor yani.
Geceleri ve hafta sonları denetimsiz kalan fabrikalar sorumsuzlukta sınır tanımıyor.
Gidin oraya saat 4'teki atık suya bir bakın. Bir de saat 6'daki atık suya bir bakın. Çok farklı. Hafta sonları çok daha kirli akıyor bu sular.
Bölge sakinleri daha önce önlemlerin alınması için çeşitli girişimlerde bulunmuş ancak çabaları sonuçsuz kalmış. Zamanla atık sular bölgenin sağlığını tehdit eder hale gelmiş.
Bütün içme suyu kaynaklarımız bizim yeraltı suyu. Bizde yüzeysel suyu kesinlikle yok. Hepsi yeraltı suyundan kaynaklanıyor. O suyun yer altına sızmadığını kimse söyleyebilir mi?
Dere suları Trakya'daki verimli tarım arazilerini de olumsuz etkiliyor.
Arıtılmış olsa dereler bu şekilde akmaz.
Peki bu su nereye gidiyor şu anda?
Bu su Ergene Nehri'ne karışarak Saros Körfezi'ne akıyor.